Edepli, iffetli, vakarlı, ar namus sahibi, vakur nesiller yetiştirmeye Allah muvaffak eylesin. Adamlar zaten bağırıp duruyorlar. Her şeye bağırıyorlar. Gavurluktan doymadılar. Doymadın, doymadın. Cehennem de sana doymayacak. Onu biliyorum. Ama hiç olmasa Müslümanlar hakka bir aşık olsunlar ya. Benim üzüldüğüm bir şey var. Bu cümleyi cesaretle söylüyorum. Bir terörist dediğimiz İsrail'i memnun etmek için batıl ve cehenneme gideceği garanti bir uğurda canını veriyor ve geberiyor. Ula senin terörist kadar idealin yok mu ya? Ne demek istediğimi anlayın. Her şeye taviz, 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 taviz. Allah aşkına batıl bir davada geberiyor adam ya. Sen de hakkı kabul ettiremiyorum ben sana daha. Orayı kıvırıyorsun, burayı kıvırıyorsun. Orayı yontuyorsun, burayı yontuyorsun. Tamam da gavur ne der, gavurcuk ne der, şu ne der, bu ne der. Allah ne der ya? Allah ne der Allah? He, cehennem var bu işin ucunda. Dinin gitti, namusun gitti, cehennem garanti. Bana niye darılıyorsun ki? Hatırlatıyorum ben sana. Timur Hoca hakkı söyledi, herkes karşı çıktı. Tamam, Timur Hoca'ya karşı çıktın, vefat etti. Ama dedikleri doğru. Hocaya kızmakla bu işi çözemezsin ki. Hoca sana bir şey hatırlatıyor. Efendim yarınki gün çarşamba. Ben çarşambayı sevmiyorum deme. E ne o zaman yarınki gün? Pazartesi mi? Yarın çarşamba. Yok öyle deme. Ne diyeyim? Ne diyelim sen söyle o zaman. Ha salı diyelim. Ne tamam. Salı demek de salı oldu mu? Olmadı. Yine çarşamba. Yine aynı. Ya komik duruma düşüyorsun ya. Allah akıl vermiş. Otlayanlar anlamıyor. Sen o türlerden değilsin. Ya işimiz zor. Geçen ilim ehliyle toplantılar yapıyoruz biliyorsunuz. 7 saat sürüyor ya sabaha kadar. Bizim Cübbeli Hoca Allah hayırlı ömürler versin. Diyor ki ne zor dönemdeyiz ya diyor. Konuşurken diyor rahat konuşuyorduk. Şimdi gavur ne der diye cümle kurmakla uğraşıyoruz diyor. Acayip bir tespit. Yani gavur ne diyecek diye uğraşıyoruz diyor. Hakikaten öyle. Acayip her şeye itiraz ediyor adam. Ya dersen et ne yapayım ya. Ahirette sana itiraz ediyor. Biz inananlara konuşuyoruz ya. İnkarcılara değil. Allah güzel insanlar sevsin bizi. Kötüler sevmiyor. Ben de seni sevmiyorum zaten. Rabbimin sevmediği insanı ben de seveceğim ya. Ben sizin gibi güzel insanları seviyorum. En başta Resulullah Efendimiz'i seviyorum. Sahabeyi seviyorum. İmam-ı Azamları seviyorum. Selçuklu'yu seviyorum. Osmanlı'yı seviyorum. Şanlı askerimi seviyorum. Şehitlerime Allah rahmet etsin. Amin. Teröristleri sevmiyorum. Taraftarını da Allah kahreylesin. Amin. Ha, frene basamıyorum. Bazen gidiyor böyle. Ne yapayım?